Bilindiği üzere tüm dünyayı ve ülkemizi etkisine alan pandemi dolayısıyla uzun süredir ülkemizde bayram törenleri yapılmıyordu. Milli Eğitim Bakanı da dün bir açıklama yaptı. Tüm ülkedeki okullarda bayrak töreni yapılması gerektiğini belirtti. Sayın Başkanımızın dün talimatıyla da biz de bugün bu sebeple hem okullarımıza destek vermek hem de bayrak törenimize tekrardan hatırlatmak amacıyla bugün burada bulunuyoruz. Şimdi önce tabii bayrak töreni deyince bizim aklımıza ne geliyor? Bayrak törenimiz hemen hemen hepimiz yaş itibariyle hatırlarız. Andımızsız olmaz. Biz farklı olarak bugün burada andımızı da tekrarlayacağız. Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem. Yurdumu. Milletimi. Özümden çok sevmektir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bugün Milli Eğitim Bakanlığı okullarda böyle bir farkındalık yaratalım diye saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla birlikte haftaya başlansın istendi. Biz de dedik ki Bolu Belediyesi olarak biz de bunu yapmalıyız. O yüzden personelimizle birlikte böyle bir etkinlik düzenleyelim dedik. Tabii bunu yaparken de uzun süredir okumayı neredeyse unuttuğumuz andımızı da yeniden hatırlayalım istedik. Hepimizin çocukluğu okullarda andımızı okuyarak başladı. Andımız aslında 1930'lu yıllardaki Milli Eğitim Bakanlığı'nın oluşturduğu bir metin. Ama çok çok uzun yıllar okullarda okutuldu. Okutulmasının amacı neydi? Cumhuriyet bilincini geliştirmek, Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden yürüdüğümüzü herkese hatırlatmak, unutturmamak adınaydı. Orada geçen kelimelere baktığınızda sadece milli birliğimizi ve bütünlüğümüzü kuvvetlendiren ifadeler olduğunu görüyoruz. Bazıları andımızın sonundaki ne mutlu Türk'üm diyene ibaresine takılmış. Orada kastedilen şu, zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün, kurucu liderimizin Türklük anlayışı, Türk milleti anlayışı, ulus devlet anlayışının tezahürü. Yani bu ülkede yaşayan Çerkezler, Türk milletinin Çerkezleri. Bu ülkede yaşayan Kürtler, Türk milletinin Kürtleri. Bu ülkede yaşayan Yörükler, Türk milletinin Yörükleri. Yani Türk milleti tanımı üst bir kimlik. Irkçı bir kimlik değil. Bunu da tekrar hatırlatmak istedim.
Ben başarılı bir hafta olmasını diliyorum. Hayırlı mesailer diliyorum. Bugün burada yoğun bir şekilde katılım gösterdiğiniz için, Covid kurallarına uygun olarak sosyal mesafeye uygun hareket ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah başarılı bir hafta, başarılı haftalar, başarılı yılları hep birlikte geçiririz. Bolumuza hep birlikte hizmet etmeye devam ederiz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi mesailer diliyorum. Saygılar sunuyorum.